Merhaba arkadaşlar, bugün e, nöroestetiğin ikinci bölümüyle devam edeceğiz. Bugün konusu e, görsel sistem. E, görsel sistemde işlevlerin ayrışması <clears throat> beyin hasarı vakalarında açıklık kazanır. Bunlar da bir takım işte kazalarla e, hastaneye yatırılan nörolojik hasar olan insanların araştırması elde edilmiş olaylardır. Burada tabii belli hasarlar belli bir takım fonksiyon kaybıyla sonuçlandığı için bize birinci elden gerçek bilgi verir ve uzun bir zaman da nöro görüntüleme ortaya çıkana kadar bunun dışında bir bilgi kaynağı yoktu maalesef. Bunlardan temporal lobun alt kısmının, yani fusiform gyrus denen bölgenin hasar görmesi yüzleri tanımlama yeteneğimizi haliyle etkileyecektir. Çünkü bu bölge bu fonksiyondan sorumludur. Ee, bu duruma pro, e, prosopagnozi denilen bir sendrom e, olarak adlandırılır. Gördüğünüz bölgenin etkilenmesi söz konusudur. Sağda ve solda olmak üzere. Bu hastalığı e, Bodemer kırk yedide keşfediyor. Bu bölgenin ön kısmı zedelenmiş insanların yüzün e, yüz olduğunu biliyor ama kime ait olduğunu çıkaramıyor. E, arka kısmı zarar görmüşse yüzleri göremiyor. E, Oliver Sacks'ın ünlü bir hikayesi var. Karısının şapka sanan adam. Burada e, bu problemden, yani prosopagnoziden şikayetçi bir adam karısının başını tutup kendi kafasına geçirmeye çalışıyor. Çünkü kadının başını kendi şapkasından ayıramıyor. E, bunun dışında bu, bu bölgenin fonksiyonun azalmasıyla ilişkili olan ılımlı derecede hafif yüz körlüğü diyelim, nadir değil ve insanların yaklaşık yüzde onunda ortaya çıkabiliyor. E, bu keşif, Bodemer'in bu keşfi önemli çünkü Darwin'in vurguladığı gibi yüz tanımı toplumsal varlıklar olarak işlevlerimiz açısından hayati bir noktadır. Darwin, bin sekiz yüz yetmiş ikide yazdığı İnsan ve Hayvanlarda Beden Dili adlı kitabında basit hayvan atalardan evrimleşmiş biyolojik yaratıklar olduğumuzu öne sürmüştür. Evrimin itici gücü Darwin'e göre cinsel seçilimdir. Dolayısıyla cinsellik insan davranışlarında merkezi bir konumdadır. E, cinsel cazibenin aslında tüm toplumsal ilişkilerin kilit unsurlarından biri yüz ifadeleridir. Birbirimizi hatta kendimizi yüzler aracılığıyla tanımaktayız.
E, toplumsal hayvanlar olduğumuzdan sırf fikirlerimizi, planlarımızı değil, duygularımızı da ifade etmemiz şarttır. Bu işi yüzlerimiz aracılığıyla yaparız. Duygularımızı genellikle yüz ifadeleri aracılığıyla gösteririz. Dolayısıyla gülümseyerek birini cezbedebiliriz ya da soğuk bakışlarımızla onu bizden uzaklaştırırız. E, tüm yüz hatları herkeste aynı sayıda olduğundan, yani bir burnumuz, iki gözümüz, bir ağzımız var. Yüzün aktardığı duygusal sinyallerin duysal ve motor bileşenleri kültürden bağımsız bir şekilde evrensel e, olabilir. Darwin hem yüz ifadeleri oluşturma yeteneğinin hem de başkalarının yüz ifadelerini yorumlama yeteneğinin öğrenilmediğini, doğuştan geldiğini ileri sürmüştü. Yıllar sonra e, bilişsel psikoloji alanındaki deneyler de yüz tanımanın bebeklikte başladığını göstermektedir. E, peki yüzün hangi özelliği onu özel kılıyor? E, güçlü bilgisayarlar bile yüz tanımada e, zorluklar çekerken iki üç yaşındaki çocuklar iki bine yakın farklı yüzü ayırt etmeyi kolaylıkla öğrenirler. E, daha ötesinde basit bir çizimden hareketle Rembrandt'ın otoportresini hemen tanıyabiliriz. Burada gördüğünüz şey. Buradaki otoportresi buradaysa onun bir karikatürü gibi neredeyse. Ancak buna bakıp da Rembrandt'ı tanımak, onu eğer tanıyorsak önceden gayet olası bir e, durumdur. E, çizimdeki abartı, yani karikatürize etmek aslında tanımayı kolaylaştıran bir etki sağlıyor. E, bu gözlemler akla başka bir soruyu daha getiriyor. Yüzleri bu denli kolay tanımayı sağlayan beynin hangi özelliğidir? E, beynimizin en fazla hesaplama gücünü ve aşağıdan yukarı yönlü en fazla işlemi tahsis ettiği alan yüzlerdir. Princeton'dan Gross, daha sonra Harvard'dan Livingstone, Zhao ve e, Freiwald, Bodemer'in bulgularını birkaç adım ileriye taşımışlardır. Ve e, beynin yüz çözümleme mekanizması hakkında önemli keşifler yapmışlardır. E, görüntüleme tekniğiyle, beyin görüntüleme tekniğiyle tek tek hücrelerden gelen sinyallerin elektrik kayıtlarını birleştirdiler ve makak maymunun temporal loblarında gördükleri yüzlere yanıt olarak etkinleşen altı küçük yapı buldular. Buna görme benekleri şeklinde bir ifade kullanıyorlar. Ee, bilim insanları bu yapılara yüz benekleri demiştir. İnsan beynindeki yüz beneklerine benzerler ancak daha küçüktürler. Yani yüzü tanımaktan sorumlu bölgeler gibi düşünelim bunu. Bilim insanları yüz beneklerindeki hücrelerin elektrik sinyallerini kaydettiğinde farklı beneklerin yüzün farklı görünüşlerine tepki verdiğini bulmuş oldular. Bunlar ön cepheden, yandan görünüş gibi. E, hücreler yüz, yüzün konumuna, boyutuna, bakışın e, doğrultusuna ayrıca yüzün çeşitli kısımlarının şekline de duyarlıdır. Daha ötesinde bu bölgeler kendi aralarında bağlantılıdır ve yüze ilişkin bilgi için bir işlem dizisi olarak işlev, işlev görürler.
Burada e, maymun, bir makak maymununun da nasıl çalıştığını görme imkanımız var. E, burada tam bir e, makak yüzü, kendi türünden bir hayvanın yüzünü gördüğü zaman gördüğümüz gibi aktivasyon gayet iyi. Bunu bir e, indirgeyici karikatür gibi bir e, yüze çevirdiğimizde o da hatta daha da güçlü olarak ortaya çıkıyor. Karikatür etkisi olarak bunu yorumlayabiliriz. Ancak eksikler başlayınca gördüğünüz gibi e, verilen reaksiyon gitgide daha da düşmekte. Ancak yine burada yine karikatürize bir yüzde bir gülen yüz e, e, ikonu gibi düşünelim. Tepki gayet iyi ve diğerinde yine e, eksik bırakıldığında bu yüzdeki bazı öğeler, e, kontrast öğeleri özellikle buradan görüyoruz farkı. Bu e, cevap son derece düşük olabiliyor. E, karikatüre gerçek birden daha şiddetli tepki gösteriyorlar. Şuradaki farkı burada bunu e, kanıtlamak için kullanabiliriz. E, bu bulgu çok enteresan. İnsanlarda olduğu gibi maymunların da gerçek nesnelerden ziyade karikatürlere daha güçlü tepki verdiğini gösteriyor. Çünkü burada yüz hatları daha abartılı. E, bu tür abartılı tepkileri aşağıdan yukarı yönlü işlemlerin doğuştan gelen mekanizması sağlamaktadır. Belirli bir yüzü belirli bir kişiyle ilişkilendirmek ya da daha önce görülmüş bir yüzü anımsamak yukarıdan aşağı yönlü işlemler yoluyla aşağıdan yukarı yönlü işlemlere eklenmektedir. E, maymunun yüz beneğindeki hücreler yüzün genel biçimine yani e, totaline yani Gestalt e, anlayışına uygun olarak bir tepki verir. Tek tek yüz hatlarına bir tepki yoktur. Bunun için yüzün tam olması gerekir. E, buradaki deminki gördüğümüz gibi e, sadece çembere bir tepki olmaz ya da eksik e, yüz parçaları olan resimlere tepki olmaz ama e, gerçek yüze ve özellikle karikatürlere e, tepki gayet yoğundur. Enteresan şey, ters çevrilmiş bir yüze de tepki olmamaktadır. Ee, görme yetisiyle ilgili bilgisayar modelleri bazı yüz hatlarının kontrastla tanımlandığını işaret etmekte. Örneğin ışıklandırma koşullarından bağımsız olarak gözler alandan daha karanlık olmaya meyletmektedir. Dahası bilgisayar modelleri kontrastla tanımlanan bu tür yüz hatlarının beyne bir yüzün varlığını belirten sinyal gönderdiğine işaret etmekte. Ee, Ohayon, Freiwald ve Zhao bu fikirleri sınamak amacıyla maymunlara bir dizi yapay yüz göstermişlerdir.
Bu yüzlerin her birinin hatlarına özel bir aydınlanma değeri tanımlanmıştır. Bu değerler karanlıktan aydınlığa uzanan bir yelpazeyi kapsamaktaydı. Ardından yapay yüzlere cevabın maymunun orta yüz beneklerinde tek tek hücrelerin etkiliğini kaydetmişlerdir. Hücrelerin yüz hatları arasındaki kontrasta tepki verdiğini böylece buldular. Dahası hücrelerin çoğunluğu özgül yüz hattı çiftleri arasındaki kontrastlara göre ayarlanmıştı. En yaygını da bunun iki gözün birinden daha parlak olduğu koşulları ayarlı olandı. Bu tercihler görme yetisinin bilgisayar modelinin tahmin ettiklerine uymaktadır. Fakat hem maymun hem de bilgisayar araştırmalarındaki sonuçlar yapay yüzleri temel aldığından akla gelen soru şudur. Acaba bu tercihler gerçek yüzler için de geçerli midir? Ohayon ve arkadaşları bu soruyu yanıtlamak için hücrelerin gerçek yüzlerin geniş bir çeşitliliğine verdiği tepkileri de araştırdılar. Verilen tepkilerin kontrastla tanımlanan özelliklerin sayısıyla orantılı olarak arttığını buldular. Özellikle hücreler kontrastla tanımlanmış yalnızca dört yüz hattı içeren gerçek yüzlere tepki vermemiştir. Ancak bunları yüz olarak yine de tanımıştır. Fakat kontrastla tanımlanmış sekiz ya da daha fazla yüz hattı içeren yüzlere tepki vermişlerdir. Zhao ve çalışma arkadaşları bu yüz beneklerindeki hücrelerin burunlar ve gözler gibi kimi yüz hatlarının şekline seçerek tepki verdiğini de keşfettiler. Ohayon'un bulguları belirli yüz hatlarını yeğlemenin yüzün başka kısımlarına kıyasla göreli parlaklığına bel bağladığını da gösterdi. Bu durum kadınların yüz hatlarını vurgulayan makyajın yarattığı etkinin bir sebebi olabilir. Orta yüz beneğindeki hücrelerin çoğunluğunun yüz hatlarının hem kontrastına hem de şekline tepki vermesi önemlidir. Bu olgu bizi önemli bir yargıya getiriyor. Kontrast yüz tespiti bakımından önemlidir ve şekil yüz tanıma açısından faydalıdır. Bütün bu araştırmalar beynimizin yüz tespiti için kullandığı kalıpların doğasına taze bir ışık tutmaktadır. Davranış araştırmaları beynin yüz tanıma mekanizması ile dikkati kontrol eden bölgeler arasında güçlü bir bağ olduğunu düşündürmektedir. Bu durum yüzlerin ve portrelerin dikkatimizi bu kadar kuvvetle çekmesinin sebebini açıklayabilir. Dahası Schoenberg'in figüratif otoportresine verdiğimiz tepkinin daha soyut versiyonlarına verdiğimiz tepkiden neden bu kadar farklı olduğunu da açıklar. Burada Arnold Schoenberg'in kendi portresini görüyoruz. Burada ise yine soyut olarak yaptığı, bakış dizisiyle yaptığı, bakış dizisi adındaki topladığı isimlerde yaptığı daha soyut bir takım tarzlarını görüyoruz.
Bunların hepsi bin dokuz yüz onda yapıldı ama ard arda yapıldı ve giderek soyutlamanın arttığını fark edebilirsiniz. Ee, birincisi figüratif versiyon, yüz hücrelerimizi etkinleştirmek için birçok ayrıntı sunuyor. Ancak soyut versiyonlarda yüz hücrelerini etkinleştirmiyor çünkü yüze olan e, biçimsel bağlantı artık önemli ölçüde ortadan kalkmıştır. Böylece hayal gücümüze daha çok iş e, düşmektedir. E, tabii hayal gücümüzü devreye sokmak, yukarıdan aşağı işlemlerinin çağrılması e, anlamına gelmektedir. Yüzleri işlemden geçiren çok aşamalı sürecin genel bir görü ilkesini, yani görme yetisi ilkesini temsil ettiği anlaşılmıştır. Çok aşamalı işlemlerin yapıldığı beneklerde renkler ile şekiller de, şekiller de temsil edilir ve bu benekler inferior temporal lobda, yani demin de bahsettiğimiz e, fusiform gyrus denen bölgede olmaktadır. Ee, insan sinir sisteminin başka bileşenleri de vardır. Bunlar e, merkezi olan parçadır. Beyin ve omurilikten meydana gelir. E, Churchland ve Sejnowski'nin genel hatlarıyla anlattığı üzere merkezi sinir sistemi açıkça tanımlanmış birkaç yapısal örgütlenme düzeyi içerir. Bu seviyeler uzamsal bir ölçeği temel alır. E, anatomik örgütlenme de bu ölçek uyarınca tanımlanabilir. E, dolayısıyla en yüksek seviyede merkezi sinir sistemi yer alırken en alt seviyede ise tek tek moleküller bulunur. Bu zinciri şu şekilde görebiliyoruz. En üstte merkez sinir sistemi var. Yaklaşık beyinden omuriliğin sonuna kadar bir metre. Burada bir sistem var, bir görme sistemi. Önde gözden başlıyor, arkada görme merkezine kadar gidiyor, yaklaşık on santim. Sonra bunun görmenin ulaştığı bölgedeki bir haritalama var. Görme işlemini gerçekleştiren. Burada onu görüyoruz. Bir de bir başka daha alt düzeyde ise bir network var, bir ağ var. Orada da şöyle bir milimetrelik bir ölçümle açıklanıyor. Onun altında nöronlar var. yüz e, e, mikrometre ile açıklanıyor. Altında sinapslar e, bir mikrometre ve molekül düzeyi artık bir angstromle tanımlanıyor, ölçülüyor. E, yeni zihin bilimi bağlamında en yüksek seviye beyindir. E, dış dünyaya ilişkin algımızı inşa eden, dikkatimizi sabitleyen, eylemlerimizi kontrol eden karmaşık hesaplama organıdır. E, bir sonraki seviye beynin çeşitli sistemlerini meydana getirir. Görme, işitme, dokunma gibi duysal sistemler ve hareket için motor sistemler. Sıradaki seviye haritalardır. Mesela retinanın görsel reseptörlerinin primer görsel korteksteki temsili buna bir örnektir.
E, haritanın aşağısındaki seviye ise ağlardır. Örneğin görsel alanın kenarında yeni bir uyarı boy gösterdiğinde gözlerin refleks hareketi bu ağa bir örnektir. Bunun altında nöron seviyesi, ardından sinapslar, son olarak da moleküller bulunmaktadır. Modern beyin bilimi görsel bilgi işlemden geçirme konusunda uzmanlaştığı düşünülen bir takım beyin bölgelerinin dokunma duyusuyla da etkinleştiğini ortaya çıkarmıştır. Lacey ve Satya'nın iki bin on ikide çalıştığı bir <clears throat> e, konu bu. Bir nesnenin hem görüntüsüne hem de dokunuşuna tepki veren çok önemli bir bölge lateral oksipital kortekste yer alır. Alır. Bunu şurada görebiliriz. Şurada primer korteks var. Koyu lacivert olan. Şu açık olan alansa lateral oksipital korteks. Bir nesnenin dokusu o nesne ister göz ister el tarafından algılansın, beynin komşu bir bölgesinde yani medial oksipital kortekste etkinleştir. O da ikisinin arasındaki şu açık mavi bölge. Bu ilişki bir nesnenin farklı malzemelerini, örneğin deri, kumaş, ahşap ya da metal kolaylıkla ayırt edebilmemizin ve bunu genelde bir bakışla yapabilmemizin kısmi sebebidir. Görüntüleme araştırmaları beynimizin dış dünyayı nasıl yarattığını incelerken, beynin görsel bilgiyi kodlamasının nesnenin görülmesi sırasında değiştiğini gün yüzüne çıkarmıştır. Bir tablo ya da bir, başka bir nesne ilk kez baktığımızda beynimiz yalnızca görsel bilgi işlemden geçirir. Ancak kısa süre sonra başka duyuların işlediği ilave bilginin de işe dahil olduğu düşünülmektedir. Bu beynin yüksek bölgelerinde nesnenin çok duyulu bir temsilini oluşturur. Görsel bilgiyi başka duyulardan gelen bilgiyle birleştirir ve böylece farklı nesneleri sınıflandırmamızı mümkün kılar. Bunu da beynin asosyasyon ya da yardımcı bölgeleri denilen bölgelerin yardımıyla olmaktadır. Burada bu yukarıdan aşağı işlemeye doğru ilerliyoruz ve Kooning, Pollock gibi modern ressamların e, yaptığı e, eserlerin nasıl bir e, beyin işlemlemesinden geçtiğini anlamaya çalışacağız. Burada Satya'nın iki bin on birde yaptığı bir çalışma var. E, Kooning ile Pollock'un tablolarında merkezi öneme sahip bir doku e, algısı bulunmaktadır. Çünkü bu e, şeyler, e, e, sanatçılar e, e, bir tuvale e, boya serperek e, resim yapmaktadır. O yüzden de belli bir boya kalınlığını üç boyutlu olarak tuvalin üstünde fark etmek mümkündür. E, Burada merkezi öneme sahip bir doku algısı olması bu, bu sayededir, bu yüzdendir. Bu da görsel ayrılma ve beynin o yüksek bölgelerindeki bağlantılara bağlıdır. Buradaki o e, üçüncü boyutu fark etmemiz. Bu bölgelerde dokulu imgeleri işlemden geçiren sağlam ve etkili mekanizmalar vardır. Ee, ve bu duyulardan gelen birçok duyuyu birleştirebilmek beynin sanat deneyimi açısından hayati önem taşımaktadır. Burada da bahsettiği e, sanat anlayışını görüyoruz. Kooning figüratifle başlayıp e, sonra soyut sanata yönelen bir e, sanatçı. Pollock ise baştan itibaren daha e, devrimci mi diyelim bir sanatçı ve her zaman e, soyut eserler yapmıştır. Hiç figüratif resme yönelmemiştir. Görme ve dokunma etkileşimlerine ilaveten tek başlarına ve birlikte beynin duyu sistemleri işe dahil edilebilir. Bu sistemler hem olumlu hem de olumsuz duyguları <coughs> eşgüdümleyen amigdaladan, duyguları icra edip hissetmemizi sağlayan <coughs> hipotalamustan, duyguların yaşanmasını pekiştiren dopamin düzenleyici sistemden meydana gelmektedir. <clears throat> Modern soyut sanat <clears throat> çizginin özgürleşmesi ve renklerin özgürleşmesi üzerine kurulmuştur. Çizgi ve beyinlerin, e, biçimlerin beyinde nasıl işlendiğini önceki bölümde görmüş olduk. Soyut sanat için yine önemli konulardan biri renklerin işlemden geçmesidir. Renklerin seyirci üzerinde etki bırakmasının tek sebebi biçimin uzamsal ayrıntılarını ayırt etmemizi kolaylaştırması değildir. İster tek başına, ister çizgiyle, biçimle birlikte renklerin güçlü duygusal tepkiler uyandırmak gibi olağanüstü bir yeteneğe sahip olması da sebeplerden bir tanesidir. O da renkler e, e, bir spektrum olarak gösteriliyor ve bizim tabii burada çok küçük bir spektrumu görme yeteneğimiz var. Bu da gördüğünüz ve işte mordan kırmızıya kadar değişen tayf. Ee, soru yoksa bitiriyorum arkadaşlar. Ee, gelecek ay üçüncü bölümle e, nöroestetiğe devam edeceğiz. Hoşçakalın.